Öncelikle selamünaleyküm hocam. Ben Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi birinci sınıf öğrencisi Ziya Arısoy. Bugünkü dersimiz hocam herhangi bir sayının toplamı, toplamı, çarpımı, sayının en küçüğü, girilen sayının en büyük değeri ve girilen sayının ortalaması. Bunları ekrana yazdıracağız. Int main fonksiyonumuzu yazdık. Süslü parantezimizde fonksiyona başladık. Setloyal L C L Türk zaten bunu söylemeye gerek yok. Bunu herkes öğrendi artık. Türkçe kelimeler algılaması için. Int ile girilen sayılar, printf bir sayı giriniz diyor. Gireceğimiz sayının bize sayı adetini, toplamı, çarpımı, en küçük, en büyük ve sayının adedini öğreneceğiz. Girilen sayı, sayı adedi, printf değerini gösterecek. Toplam çarpımı, küçük, en büyük böyle yazacağız ekrana hocam. Girilen sayının değeri kadar da sayı girmemiz isteyecek bizden. Printf ile yazdırdık gene orada. Printf ile gene hocam tüm sayıların toplamı, yani B atıyorum beş yazdıysak beş tane değer yazacağız. O beş değerin toplamını, o beş değerin çarpımını, girilen sayıların en küçüğünü, girilen sayıların en büyüğünü ve girilen sayıların ortalaması. Float da ortalamada küsurat çıkarsa diye, yani küsuratlı sayılar için kullanılan bir döngü. Çalıştıralım hocam. Atalım sekiz. Bizden sekiz tane değer isteyecek. yedi, sekiz, beş, dört, iki, üç, dokuz, bir. Birinci değer yedi, ikinci değer yedi, ikinci değer yedi. yedi değer girdiğimiz için tüm sayıların toplamı otuz dokuz, tüm sayıların çarpımı altı bin dört yüz seksen. Girilen sayıların en küçüğü yedi, girilen sayıların en büyüğü yedi. Girilen sayıların ortalaması dört milyon sekiz yüz yetmiş beş bin katrilyon, işte öyle bir şey hocam. Böylelikle de ödevimiz tamam hocam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler hocam. Sağ olun.